Sahip olduğu 24 akarsu 8 barajı ile su kaynakları bakımından oldukça zengin bir ilimizdir. Aynı zamanda Kahramanmaraş termal suları ile de sağlık turizmine oldukça katkı sağlamaktadır. Kahramanmaraş mevcut su kaynaklarını elektrik üretiminde, içme suyunda, aynı zamanda da tarımsal sulama faaliyetlerinde kullanıyor. Maraş özelindeki tehditten bahsetmek için iklim değişikliğinden biraz bahsetmek gerekiyor. İklim değişikliği küresel bir problem. Sadece Maraş'ı, Türkiye'yi veya herhangi bir ülkeyi ilgilendiren bir problem değil. İklim değişikliğinin bize göstereceği en büyük etkiler sel felaketleri, kuraklık, su kıtlığı, aynı zamanda gıda fiyatlarındaki artıştır. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Paneli'nin 4. raporunda iklim değişikliği havzalar bazında değerlendirilmiş. Bu noktada Akdeniz Havzası iklim değişikliği bakımından en kırılgan bölge. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Akdeniz Havzası'nda yer alan ülkemizin iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden en fazla etkilenecek ülkeler arasında yer aldığı anlamına geliyor. Tabii iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden bir tanesi de su kıtlığı ve kuraklık olduğunu düşündüğümüzde Türkiye'nin de bundan olumsuz etkileneceğini açıkça görüyoruz. Kahramanmaraş, Doğu Akdeniz bölgesinde yer almakla birlikte mevcut su kaynakları bakımından oldukça zengin olduğundan bahsetmiştik ama zaman içerisinde gözlemleyeceğimiz su kıtlığı ve kuraklık da mevcut su kaynaklarımızın hep böyle devam edeceği anlamına gelmiyor. Mutlaka ileride olumsuz etkilerden bahsedebiliriz. Bunun önüne geçebilmek için mevcut durumda da gerekli su yönetim faaliyetlerine geçmemiz gerekiyor. Gereken önlemleri hem bireysel hem de devlet bazında almamız gerekiyor. Bireysel önlemlerimiz arasında neler olabilir? Örnek vereceğim birkaç tane. Örneğin evlerimizde sensörlü musluklara geçebiliriz. Çocuklarımıza anaokulu seviyesinde gereken bilinçlendirmeyi ve farkındalığı sağlayabiliriz.
Çok önemli faktörlerden bir tanesi ise içme suyu şebekelerindeki su kayıp kaçak oranlarımız. Bazı şehirlerimizde bu oran %40 iken bazı şehirlerimizde bu oranın %70 civarlarına yükseldiğini biliyoruz. Türkiye ortalaması ise %50 oranında. Bu demek oluyor ki kurumlarımızın su kayıp kaçak oranlarını düşürme noktasında ciddi adımlar atması gerekiyor. Türkiye'de mevcut kurulu atık su arıtma tesisleri çıkış sularının dere gibi alıcı ortamlara verilmesinden ziyade bu atık suların ileri derecede arıtılarak tarımsal sulama için kullanılabilirliğini düşünmemiz gerekiyor.